Herkese yeniden selamlar. Bu videomuzda sizlerle Xiaomi telefonlarda Xiaomi Cloud hesabınızda işte herhangi bir ayar nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle Xiaomi Cloud hesabınız varsa bunu öncelikle Xiaomi Cloud hesabı ne işe yarıyor? Biraz bunlardan değinelim. Öncelikle cihazınızda Xiaomi herhangi bir Android cihaz aldığınızda Cloud hesabı, yani işte Cloud hesabı fotoğraflarınızın yedeği varsa veya işte herhangi bir verilerinizin yedeği varsa o yedeklerinizi almaya yarıyor. Yani almanızı sağlıyor. Şimdi öncelikle Cloud hesabınızda yapmanız gereken ayarları göstereceğim. Mi hesabı ayarına giriyoruz arkadaşlar. Bakın şuradan hesaplar kısmını girdiğinizde Google ile bağlı değil diyor. Yani burada Google, Facebook ile bağlı diyor ki Google hesabınıza bağlanın. Yani Mi hesabı ile Google'u açın diyor. Hesaba bağlıyoruz. Şöyle hesaba bağladıktan sonra işte buradan herhangi bir şey bağlayalım. Mesela şuradan kendi hesabımızı işte bağlayalım. Buradan zaten şifre soruyor. Ne diyor? Ya da başka bir hesapla bağlayalım. Şurada bir başka bir hesapla. İptal et diyelim şimdilik bunu. Şimdi tekrardan bağlanalım. Evet, herhalde. Ne diyor? Mi hesabınızda oturum açın diyor. Açalım. Şekilde arkadaşlar ne diyor? Buradan zaten Google ile ilişkilendirilmiştir diyor. Bu şekilde zaten bağlanmış. Şimdi Cloud hesabınızda hesap güvenliği diyor. Bakın burada şifreyi değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bundan şifreyi değiştirelim. Ne diyor arkadaşlar? Buradan mesela kimlik doğrulama, telefon numarası, e-posta ile doğrulayın diyor. Kurtarma telefonu sıfırla derseniz şöyle buraya girelim. Buradan kurtarma bilgilerini yani şifreyi sıfırlamış olursunuz. Bu şekilde yani ayarlayabilirsiniz. Cihazlara giriyorum arkadaşlar. Cihazlara girdiğimizde zaten mevcut cihazın kullanmış olduğumuz cihazı gösteriyor.
Cloud yerine gittiğimizde Cloud'da bazı ayarlar var. Mesela bu ayarlar en önemli ayarlardan biri tabii ki. Mesela diyelim ki bu hani basıma bayağıdır geliyordu. Xiaomi telefon kullanan varsa. Mesela diyelim ki burada hani ne yaptınız? Mesela diyelim ki buradan işte depolama alanınızda oldu. Depolama alanı almanız gerekiyor. Ve buradan herhangi bir işte depolama alanı satın alabiliyorsunuz. Bu da yani tamamen Google Drive'a yedekliyor. Ücretli bir şekilde aylık ücret ödüyorsunuz. Buradan işte cihazı bul açık diyor. Eğer bir Xiaomi telefon varsa harita yani kaybolduysa bulabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. 3 nokta tıkladığımızda saat ve koşullar, yardım, geri bildirim var. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi buraya gelelim arkadaşlar. Buradan işte cinsiyet veya işte bölgeyi seçiyorsunuz. Mi hesap kimliği diyorsunuz. Bakın Mi hesap kimliği zaten burada gözüküyor. Şimdi buradan oturumu kapat dersek, şimdi buradan oturum diyor ki cihazlardan silini, yani senkronize edilen işte mesajlardaki mesajınız, yani şu an buradaki arkadaşlar telefon numaraları, galerideki fotoğraflar, herhangi bir mesajlar kişileriniz silinecektir. Bunu kaldır derseniz. Ondan sonra şeye bakalım. Bu şekilde arkadaşlar, yani bu şekilde de ayarlayabiliyorsunuz Mi Cloud hesabını. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.